Suç duyurusunda bulunulmuştur. Diğer taraftan 2019'da 2024 yılının önemini bir kez daha söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar bunu iyi dinlesin. Şimdi 2019 belediyelerle ilgili itirazlarınızı komisyonlarda yaptınız. Yok belediyeyi biz aldık da onun için böyle bir yasa getiriyor. Yok öyle bir şey. Arkadaşlar bak şimdi belediyelerin SGK borçları ile ilgili burada bir takım gündeme gelen konular oldu. Şimdi 2019'da İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin SGK'ya olan borcu 13 milyon. 2019'da, 2024'te 5.3 milyar. Aynı şekilde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 2019'da SGK'ya borcu 200 milyon ama 2024 yılında 5,5 milyar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 2019'da borcu 200 milyon, bugün 3.3 milyar. Buradan nereye gelmek istiyorum biliyor musunuz kıymetli arkadaşlar? 2019'da hayvanseverlik adı altında bir takım kurumlar, kuruluşlar ve aynı zamanda CHP'nin kapılar arkasında kararlar verilmiş ve ülkenin bazı kurumlarını zarara uğratalım, ödemeler yapmayalım, SGK burada zarar görsün ve toplumu da bu şekilde ikiye bölelim diye aslında arka planlarda hesaplar yapılmış ama bugün bu hesaplar meydana çıktı çünkü söbelendiniz. Onu ifade edeyim. Diğer taraftan komisyonda STK'lar gelmedi dedi. Arkadaşlar komisyona barolar geldi. Baro temsilcileri konuşma yaptı. Veterinerler geldi. Veteriner temsilcileri konuşma yaptı. Veteriner temsilcileri bugün sizin karşı çıktığınız her şeyi, yasada olan her şeyi kabul ederek orada ifade etti. Ben onlardan o raporu almıştım. Türk Veteriner Hekimler Birliği Merkez Konsey Başkanı, sizin konuşmadı dediğiniz Profesör Doktor Murat Arslan'ın raporu arkadaşlar. Komisyonda kendisine konuşma hakkı verildi. Bakanımız o konuşma hakkını verdi, komisyon başkanımız. Ama baktığımız zaman burada ne diyor biliyor musunuz? Veterinerler ne diyor? Dinleyin, dinlerseniz öğrenirsiniz. Okumadan, dinlemeden öğrenemezsiniz. Belediyelerin en geç bir yıl içerisinde Veteriner İşleri Müdürlüğü yeterli sayıda hayvan barındırabilecek yeterli kapasitede bakım evi kurması sağlanmalıdır. Biz yasayla bunu getiriyoruz. Diğer taraftan ihtiyaç duyulan bölgelere veteriner fakülteleri ve serbest veteriner hekimlerden kısırlaştırma çalışmalarına destek alınmalıdır. Biz zaten bunu getiriyoruz. Belediyelere bu yetkiyi veriyoruz. Kaldı ki bu yetki olmasa bile 5393 sayılı Belediyeler Kanunu 15. maddesinde belediye başkanlarında bu yetki zaten var.
Evet kıymetli arkadaşlar, sokaktan sahiplenme özendirilmeli, hayvanların her yaşta kimliklendirilmesiyle ilgili olarak süreyi Tarım ve Orman Bakanlığı'nın belirleyebileceği konusunda 5199 sayılı kanuna madde eklenmelidir diyor. Aslında burada bu raporu isterseniz okursanız, Murat Bey'den alın isterseniz, oradan okursanız çok fazlasıyla istifade edeceğinizi düşünüyorum. Ben son olarak vaktim azaldı. Aslında şunu ifade etmek istiyorum. Komisyondaki konuşmaları biliyor. 3 gün boyunca komisyona geldik. Oradaki çocuğu yaralanan insanlara nasıl davrandığınızı biliyorum. Oradaki çocukları parçalanan insanlara nasıl davrandıklarınıza hep birlikte şahit olduk. Milletimiz de şahit oldu. Artık canım istedi aldım, canım istemedi saldım dönemi bitecek. Biz öncelikle başıboş köpekleri sahiplendireceğiz. Sahipsiz hayvan bırakmayacağız. Sokakta dolaşan varsa sahipsiz hayvanları hem belediyeler hem il özel idarelerine bunları sahiplendirmiş olacağız. Ancak sahipsiz bir
Sayın Yıldırım, Sayın Yıldırım lütfen tamamlayın.
bugün bir insan bir köpeğe saldırdığı zaman 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası var. Ama sahipsiz bir köpek bir insana saldırdığı zaman cezası yok. Ona ceza vereceğimiz kurum da yok, kişi de yok. Biz o yüzden onu sahiplendireceğiz. Bugün yolda giden ineğe bir araba çarpsa arabanın masrafını ineğin sahibinden alıyoruz. Ama köpeğin parçaladığı insanların, çocukların, kadınların, insanlarımızın hasarını, manevi tazminatını alacak şu an kurum yok. O yüzden belediyeleri buraya getiriyoruz. Evrensel hukuktan bahsedildi. Evrensel hukuka baktığımız zaman, Avrupa hukukuna baktığımız zaman aslında belediyeleri yetkili kılıyor ve son olarak ben şunu söylüyorum. Kıymetli arkadaşlar, sokakları köpekler için değil çocuklar için özgür kılacağız. Çocukları köpeklere yemek
Sayın Yıldırım, teşekkür ediyorum.